Çok sevmiş. Hadi gel benim canım. Ercan bugün çok tatlısın. Bak çok tatlı bu. Bunun adı Mia. Onun adı Mia. Ama çok tatlı konuşuyor bu. <laughs> Niye yapıyor bu? Anne gözüm yok. Bunu söyleyeyim anne. Sonra dediğim bunu. Hadi gel benim ayım. Aa çok güzel. İyi. Burası benim. Abi ya da tutamı tabii ya. Çok sevdim açtım. Bak doyurdum. Bu çok güzel. Bak. Burada. Hadi ya.
Koca gözlü bu. Biliyor musun? Koca göz bunun adı. Bunun adı ne?
Benim de bunun var.
Ece bunun adı ne?
Bunun yok.
Bunun adı ne?
Bunun yok.
Bunun adı koca göz.
Çocuğuz.
Neymiş?
Bak buna çok tatlı.
Neymiş bunun adı? Bunun adı ne?
Bunun yok.
Bunun adı koca göz.
Çocuğuz bunu. Aa bak çok sabun ya benim.
Sıkma tamam mı ablacığım? Evet arkadaşlar, ben aşağıdan e, kedi getirdim. Kedi yavrusu dört tane var. Ben bir tanesini getirdim. Ay iki tanesini getirdim. Annesi de sevdiriyor. Yavru almama kızmıyor. Tek başıma gittim. Yemek verdim, aldım. Geldim. Asansöre binince hep böyle bakıyor koca koca, koca böyle dikkatlice böyle bakıyor nereye gidiyor diye. Kızmıyor böyle. Hatta seveyim diye ben çömelirken kucağımın altından geçiyor sev, seveyim diye. Yok ama bu çok tırmaklıyor bunlar. Bu çok hareketli. O iki dakikada yatar ama bu çok hareketli.
Bak senin yanındaydı bu.
Bak oyun etmeye çalışıyor.
Bak senin yanındaydı bu.
Evet, renkli şeyleri çok meraklı bu.
Bak dedim senin yanındaydı.
Renkli şeylere.
Ha, bu kimin? Bu Ece'nin mi?
Anam renkli şeylere çok meraklı bu.
Evet bu benim.
Oyun ediyor, görüyor musun?
Evet bu benim.
Kaç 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 kaç. Hadi ters yat, ters yat, seni gıcıklayayım. Gıdıklayayım. Aç. Hadi ters yat.
Bak dinlenin geldi bu. Gördün mü? Dinlendiriyor.
Alabilir miyim?
Ay bu.
Baba bir de yuvalarını da çeksene.
Dayanamıyor değil mi?
Ay ciddi ciddi.
Arkadaşlar ben kedilerimi uyuttum. Uyuttum. Uykuları çok hafif, hemen uyanabilirler. Şimdi onlara bakacağım. Uyandı.
Biri uyuyor herhalde. Bu da mı kedi?
Evet, o oyuncak.
Oyuncak kedi.
Ece dur, uyanıyor, uyanıyor.
Bak, yaptım. Ha?